Evet arkadaşlar, kesir problemleri test 3 ile beraberiz. 2 bölü 5'inin yarısı 10 olan sayı kaçtır? Ne diyoruz arkadaşlar? Bir sayı var, bilmiyoruz. X. Bu sayının 2 bölü 5'i 2x bölü 5'inin yarısı 10. 2'yi çarpım diye buraya göndersek 20 olacak. 2x bölü 5'i 20. O zaman x eşittir 20. Bölümdeki 5'i çarpıma 2'yi bölüme gönderdik. Yani x eşittir 50'ymiş. Kolay bir soru arkadaşlar. A sayısının 2 bölü 3'ü B sayısının 1 bölü 5'i toplanıyor. Dığında sonuç A artı B sayısının 1 bölü 2'sine eşit oluyor. Şimdi denileni yapalım. 2A bölü 3. A sayısının 2 bölü 3'ü bu demek. İle B sayısının 1 bölü 5'i B bölü 5 toplanıyor. Bu A artı B sayısının 1 bölü 2'si A artı B bölü 2 oluyormuş. O zaman A sayısı B sayısının kaç katıdır demek? A bölü B eşittir soru işareti demek. İşlemi şöyle yapacağız. Burası artı, yanlış yazmışım. 2A bölü 3 artı B bölü 5 eşittir A bölü 2 artı B bölü 2. Şu arkadaşı buraya gönderirken bu arkadaşı buraya göndereceğiz. Yani 2A bölü 3 eksi A bölü 2 eşittir B bölü 2 eksi B bölü 5. Şurada payda işlemi yapmak istersek bunu 2 ile bunu 3 ile yapsak 4A eksi 3A bölü 6 eşittir. Bunu 5 ile bunu 2 ile yapsak 5B eksi 2B bölü 10. Yani şurayı alalım. A bölü 6 eşittir 3B bölü 10. Ondan sonra içler dışlar 10A eşittir 18B. O zaman aslında öyle yapmamıza da gerek yokmuş ama neyse, A bölü B eşittir 18 bölü 10, 9 bölü 5. Cevap Denizli arkadaşlar. 3 numaralı soruya geldik. 60 TL'si olan bir kişi parasının 1 bölü 5'ini yemek masraflarına, kalan parasının. Arkadaşlar bu kalan parası hikayesi şöyle yapılıyor. 60 çarpı 1 bölü 5'i harcadı. Demek ki 60 çarpı 4 bölü 5'i kaldı. Kalan parasının 1 bölü 4'ünü, kalan parası artık kalan para bunun tamamı. 60 çarpı 4 bölü 5'in 1 bölü 4'ünü harcadı. O zaman 60 çarpı 4 bölü 5'in 1 bölü 4'ünü harcarsan 3 bölü 4'ü kalır. Yani sürekli arkadaşlar şu en sona yazdığımız, burada bunu parçalıyoruz. O zaman şu ikisinin toplamı 1. Burada ise bunu parçalıyoruz. Bunda demek ki en sona yazılanların toplamı 1 olacak şekilde işlemi devam ettiririz. Kalanı gördük.
Yol parasına verip geriye kalan parasının 1 bölü 3 ile sinemaya giderse geriye kaç TL'si kalır? Şimdi devam ediyoruz işlemi arkadaşlar. Bu geriye kalan para buydu. Bunun 1 bölü 3 ile sinemaya gidecek. 60 çarpı 4 bölü 5 çarpı 3 bölü 4'ün 1 bölü 3 ile sinemaya giderse 2 bölü 3'ü kalır arkadaşlar. 60 çarpı 4 bölü 5 çarpı 3 bölü 4 çarpı 2 bölü 3 kalır. Bunu doğru yazarsanız çok kolay oluyor. Size ne kadar kaldığını soruyor. Yani şuradakilerle ilgilenmiyorsun. Sadece bunu soruyor aslında. İşlemi yaparsan 4'ler ve 3'ler gider. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 12. 12 kere 2 yani 24 lirası kalmış arkadaşın. Tek tek hesaplamaya gerek yok. 4 numaralı soruya geldik. Ne diyormuş bakalım. Burak parasının 1 bölü 3'ünü Enes'e verdiğinde Enes'in parası Burak'ın parasının 2 katı oluyor. Şimdi Burak'ın B kadar parası var. Enes'in de E kadar parası var. Burak parasının 1 bölü 3'ünü Burak bölü 3'ünü veriyor. Kime? Enes'e. O zaman sonuç ne oluyor? 2 Burak bölü 3 kaldı burada. Çünkü B'den 1'den 1 bölü 3 çıkarsa 2 bölü 3 kalır. Bu da E artı B bölü 3 gibi para oldu. Bu durumda Enes'in parası Burak'ın parasının 2 katıymış. O zaman buradakiyle 2 katını çarpıp buna eşitleyeceğim. 2 tane 2 Burak bölü 3 eşittir Enes artı Burak bölü 3. O zaman 4 Burak bölü 3. Şu arkadaşı da buraya eksi diye atayım. Eksi Burak bölü 3 eşittir Enes. O zaman 3 Burak bölü 3 eşittir Enes. Bunlar gider. 3'ler gider. Burak eşittir Enes. Demek ki Burak'ın parası aslında Enes'in parasına eşit olması lazımmış. İkisinin başlangıçta paraları toplamı 36. Demek ki ikisi eşitse arkadaşım. Demek ki bu arkadaşların ilk başta 18 18 lirası vardı. Son durumda Burak'ın kaç TL'si olur? 3'te 1'i 6 lirayı buna çıkarttı. Bu da buna verdi. Dolayısıyla bunun 12 lirası, bunun da 24 lirası olurdu. Burak'a sorduğu için 12'yi işaretlemek zorundayız arkadaşlar. D, C, D, B. Tersten okuyorum. D, C, evet, D, B. Evet arkadaşlar, yan tarafa geçtik. Bir telin 1 bölü 3'ü kesildiğinde telin orta noktası 2 santim kaydığına göre telin başlangıç uzunluğu kaçtır? Arkadaşlar şimdi bunu baştan bir kural olarak şöyle anlatalım. Bir tel var diyelim. Tel. Telin boyu L ise orta noktası buradan itibaren L bölü 2'dedir. Şimdi biz bunun ucundan x kadar keselim. X kadar kesersek x kadar kestik. Yani burası atıldı. Artık yok burası x kadar. O zaman bana L eksi x kadar kaldı. Bunun yeni ortası nedir? Yeni ortası L eksi x bölü 2'dir. Şimdi L eksi x bölü 2 ile işlem yaparsak L bölü 2 eksi x bölü 2 kadar denir. Önceden L bölü 2'de olan merkez L bölü 2 eksi x bölü 2 kadar kaydı. Yani Kesilen parçanın yarısı kadar kaydı. Dolayısıyla sen 1 bölü 3'ünü kesersen bu bunun yarısı olan 1 bölü 6'sı kadar kayacaktır. 1 bölü 6 x'in 2 olduğunu, 2 santim kaydığını bildiğime göre demek ki başlangıçtaki telin uzunluğunun 12 santim olduğunu direkt söyleyebilirim. Bunu bir kere yaptık. Bundan sonra kesilenin yarısı kadar kaydığını ezberleyerek işi halledebilirsiniz arkadaşlar. Pardon. Şunu da alalım. Bir satıcı bir kasa limonun 1 bölü 5'ini satıyor. Sonra 21 tane daha limon satınca geriye bütün limonların 1 bölü 3'ü kaldığına göre. Şimdi x bölü 5'i sattı. Sonra 21 tane daha sattı. Geriye de x bölü 3'ü kaldı. Bunların hepsinin x etmesi lazım. O zaman işlemi şöyle yaparsak 21 eşittir x eksi x bölü 3 eksi x bölü 5. Bunun altında 1 var. Bunu 15, bunu 5, bunu 3 ile genişletirsek 21 eşittir 15x eksi 5x eksi 3x bölü. Zaten 7'li bir şey gelmezse sadeleştiremeyiz ki arkadaşlar. Şurası yukarısı 7x bölü 15 geldi. O zaman 21 eşittir 7x bölü 15 ise 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 3. 15'i 3 ile çarpacağım içler dışlar. 45 eşittir x. Satıcının başlangıçta 45 tane limonu varmış. Devam edelim. Bir kesin değeri 5 bölü 8'dir. Şimdi bunu dediklerinde arkadaşlar direkt 5 bölü 8 demek istemiyor. 5K bölü 8K'dır. 5K bölü 8K olan her şey 5 bölü 8'dir. Pay ve paydasına 3 eklenince o zaman ikisine de 3 ekleyeyim şimdi. 3 ekledim. Değeri 8 bölü 11 oluyormuş. İçler dışlar yapacağız. O zaman 11 tane 5K artı 3'ün biz 8 tane 8K artı 3'e eşit olduğunu anladık. Dağıtırsak ne oldu? 55 tane K artı 33 eşittir 64K artı 24. Şimdi bu 55K buraya gönderirken 24'ü diğer tarafa gönderdik. 33 eksi 24 eşittir 64K eksi 55K. Buradan 9K kaldı. Şimdi burada da 9 kaldı sanki arkadaşlar. O zaman K eşit 1'miş. K'nın 1 olduğunu bilmiyorduk. O kadar. Kesin pay ve paydasının toplamı kaçtır? K1 olduğuna göre ilk kesimiz 5K bölü 8K yani 1 koyduğunda 5 bölü 8'miş. O zaman toplamları 5 artı 8 yani 13'müş arkadaşlar. Evet ama bakın 13, 26, 39, 52 ve 13'ün katları var. Çünkü K'ya istediğimizi verebilirdik. Bunu bilmediğiniz için söyleyemiyoruz baştan direkt olarak. Bir kesim pay ve paydasına 2 eklendi. Değeri 4 bölü 5. 2 çıkarıldığında ise 2 bölü 3 oluyor. Şimdi kesri biliyor musun? Bilmiyorsun. O zaman A bölü B olsun. X atıyorduk normalde ama kesir dediği için X atamanın mantığı yok. Kesire kesir gibi bir şey atayacaksın. O zaman A bölü B. Pay ve paydasına 2 eklendiğinde A artı 2 bölü B artı 2 yapıldığında 4 bölü 5 oluyor. 2 çıkarıldığında A eksi 2 bölü B eksi 2 yapıldığında 2 bölü 3 oluyor.
Payla paydasının toplamı A artı B'nin kaç olduğunu soruyor. Şimdi burada bir içler dışlar yaparsak 5A artı 10 eşittir 4B artı 8. Bu yazdık. Bir de burada yaparsak 3A eksi 6 eşittir 2B eksi 4. Şimdi ben şu eksi 4'ü buraya göndersem ne olur? 3A eksi 6 artı 4 eşit 2B. O zaman 3A eksi 2 eşit 2B çıktı mı? Bunu bir 2 ile çarp. 6A eksi 4 eşittir 4B çıktı mı? O zaman bu 6A eksi 4'ü şuradaki 4B yerine koyalım. Sol tarafta 5A artı 10 vardı. Burada 4B yerine 6A eksi 4 kondu. Yanında da bir artı 8 vardı. O zaman 5A artı 10 eşittir 6A artı 4 oldu. Bu 5A'yı buraya, 4'ü de öbür tarafa gönderdik. 10 eksi 4 eşittir 6A eksi 5A. O zaman A eşittir 6. A 6'yı biliyorsun. O zaman herhangi bir yere koyup şeyi bulabilirsin. 6'yı buraya koy. 6 kere 6, 36 eksi 4, 32. 32 eşittir 4B. Demek ki B eşittir 8. A 6, B 8, 6 artı 8, 14. Cevap Denizli arkadaşlar. Şimdi D, A, E, B, D, D, A, E, D. Evet arkadaşlar, doğru yapmışız. Devam edelim. Kendine gelsin. Geldi. 9 numaralı soru. Bir otobüste bulunan 45 yolcunun 16'sı bayandır. Otobüsten kaç erkek yolcu inerse otobüsteki bayan yolcu sayısının erkek yolcu sayısı oranı 8 bölü 5 olur. Şimdi bayan yerine kadın demek daha doğru arkadaşlar. Artık bunu öyle yapalım. Erkek diyorsak erkeğin karşılığı olan kadındır. Kelimeyi kullanmaktan korkmak yanlış oluyor. 16 kadınımız varsa 45'ten 16 çıktı. 29 erkeğimiz vardır. Kaç erkek yolcu inerse eksi x yaptığımda burada 29 eksi x tane sonuç olarak. Yani bu başlangıç, bu değişim, bu sonuç. 16 tane kadın çünkü hiç kadın inmedi. Diyor ki bayan yolcu sayısının erkek yolcu sayısı oranı 8 bölü 16 olur. Bayan dediği kadın. Kadın bölü erkeğin ne olduğunu 8 bölü 16 olmasını istiyoruz. Pardon, 8 bölü 11 olmasını istiyoruz. Özür dilerim. 11. O zaman kadınlar yerine ne yazacağım? 16 çünkü gerçekti. Buraya da 29 eksi x yazdım. Bu 8'in 2 katı olduğuna göre bu da 11'in 2 katı olmalı. 29 eksi x o zaman 22 olmalı. Demek x 7'ymiş. 7 erkek inse biz bunu becerirmişiz gençler. Devam edelim.
Bir sayının 1 bölü 3'ünün 3 fazlası aynı sayının 1 bölü 5'inin 5 fazlasına eşittir. Bir sayıyı bilmediğinde x dedin. X bölü 3 1 bölü 3 oldu. Bunun 3 fazlası eşittir 1 bölü 5'inin 5 fazlasına, x bölü 5'in 5 fazlasına eşittir. Şimdi birkaç işlem payda işte falan filan içler dışlar. Şimdi şöyle yapabiliriz. Onu bir yapalım. Bir de şöyle yapabiliriz. 5 ile 3'ü aynı anda kurtaracak bir sayıyla bunu genişletebiliriz. Örneğin 15 ile bunu genişletelim. 15 kere x bölü 3, 3 ile 5, 15 sadeleşir, 5x geldi buradan. Artı 45 eşittir 15 kere x bölü 5. 5 ile 15 sadeleşir, 3 olur. 3x artı 75. 3x'i buraya gönder. 45'i buraya gönder. 5x eksi 3x eşittir 75 eksi 45. 2x eşittir 30. X eşit 15. Bak böyle yapmazsan yapacağın işlem güruhunu sana göstereyim. Hangisini tercih edeceksen sen edersin. Buradan önce bunların altına 1 yazıp payda eşitleyecektin. Bunu 3 ile, bunu 5 ile. Yani x artı 9 bölü 3 eşittir x artı 25 bölü 5 diyecektin. Sonra içler dışlar yapacaktın. 5 tane x artı 9 eşittir 3 tane x artı 25 diyecektin. Bu da 5x artı 45 eşittir 3x artı 75. Yani şuradaki sayıya anca ulaştığında. Yani sen burada normal sayılarla işlem yapmak istiyordun. Yani 3'ten ve 5'ten kurtulmak istiyorsun. O zaman bunun ekok olan 15'te çarpsan zaten aynı şeyi yapacaksın. Hızlı gitmek yani mantıklı olduğunda hızlı gitmek iyi bir şeydir arkadaşlar. Ama gittiğiniz yönü biliyorsanız hızlı gidin. Yoksa amaçsızca koşmak da iyi değildir. Bir kolideki bardakların 2 bölü 5'i kırılıyor. Geriye kalanların da 1 bölü 3 satıldığında 20 bardak kaldığına göre başlangıçta kolide kaç bardak vardır? Evet, 50 bardak varmış arkadaşlar ama yapalım. Şimdi 2 bölü 5'i kırıldığında ne kalır arkadaşlar? X 2 bölü 5'i kırılırsa 3 bölü 5'i kalır. O zaman 3x bölü 5'i kaldı. 1 bölü 3 satıldığında ne kadarı kalır? 2 bölü 3'ü kalır. O zaman bir de bunu 2 bölü 3 ile çarptığımda 20 olmalı. 3 ile 3 gitsin. 2x bölü 5 eşittir 20. O zaman 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 10. X eşittir 50. Çok kolay sorular arkadaşlar bunlar. Tersten düşünme yöntemi de vardır. Tüme varım yönüne tümden geliriz. 1 bölü 3 satıldığında 20 kalmışsa 2 bölü 3 20'dir. Demek ki 2'ye böl 1 bölü 3 10'dur. Demek ki 3 bölü 3 30'dur. 30'muş. 30 ne? 2 bölü 5'i kırılınca kalan şey. 2 bölü 5'i kırıldığında 30 kaldıysa 3 bölü 5'i 30'muş. Demek ki 3'e böl 1 bölü 5'i 10'muş. Demek ki 5 bölü 5'i 50'ymiş. Tersten de gelerek aynı şeye varabiliriz arkadaşlar. 12.
Seçemedik şeyi. Seçtik. Bir koşucu bir yolun önce falanını sonra da filanını koştuğuna göre kalanının demiyor arkadaşlar. Falanının filanının dediği zaman bunlar toplanır. 3 bölü 7 ile 3 bölü 13, 14 toplamak için bunu 2 ile genişletsek 6 artı 3 bölü 14 yani 9 bölü 14'ü toplam koşulmuş. Demek ki 5 bölü 14'ü kalmıştır arkadaşlar. Yapmaya gerek bile yok. C, A, B, B, C doğru, A doğru, B doğru, B doğru. Evet arkadaşlar, 13 numaralı soruya geldik. Bir miktar para 5 bölü 7 oranında iki kişiye paylaştırılıyor. Bu payı çok olan 56 TL aldığına göre paylaştırılan paranın tamamı kaç liradır? Demek ki birine 5K vermişsin, birine 7K vermişsin. 7K denen 56 olduğuna göre K'ya 8 demişsin. O zaman bu 56 aldıysa bu 40 almış. İkisinin toplamı da 96 almış demek lazım. Soru tam şurada bir muğlaklık söz konusu gibi ama 5 bölü 7 oranında paylaştırılıyor ne demek? 5'e 7 oranında neyse. Bir miktar para 4 kişi arasında eşit olarak paylaştırıldığında bir kişinin aldığı para x TL olmaktır. Bir kişiye 8 TL düşmesi için aynı para kaç kişiye paylaştırılmalıdır? Şimdi bizim bir miktar paramız var. 4 kişi arasında paylaşınca x TL düşüyor. O zaman bu miktar parayı bilmiyorum. Diyelim ki bu A olsun. Ben A'yı 4'e böldüğümde 4 kişiye paylaştırmak bu demek. Herkese x lira düşmüş. Demek ki A eşittir 4x'miş zaten. Herkese 8 TL düşmesini istiyorum. 8 TL. O zaman 4x'i öyle bir şeye böleceğim ki herkese 8 TL düşecek. Demek ki 4x eşittir 8 tane K. Bize K'yı soruyor. Çünkü neye böldüğümü, kaç kişiye böldüğümü soruyor. K'yı yalnız bırakmak için 8'i öbür tarafa atmak lazım. 4x bölü 8 eşittir K. Sadeleştirme yap. 1, 2. Yani K eşittir X bölü 2. X bölü 2 kişiye 8'er lira verirsen çarptığında yine 4x liraya gelecektir. Evet. Gelelim 15. soruya. Tamamı süt ile dolu olan bir şişenin ağırlığı 280 gram. Sütün 2 bölü 3'ü boşaltıldığında ağırlığı 220 gram. Yani şişe artı sütün tamamı neymiş? 280. Şişe değişmez çünkü sütü boşaltsam bile şişe boşalmaz. Sütün 2 bölü 3'ü boşaldığında 1 bölü 3'ü kalır. Artı süt bölü 3 eşittir 220. Çıkartma yapılırsa şişeler gider. Sütten süt bölü 3 çıkarsa 2 süt bölü 3 kalır. Arkadaşlar artık 1'den 1 bölü 3 çıkartmayı öğrenin. Ondan sonra 60. O zaman süt neye çıkıyormuş? 60 çarpı 3 bölü 2. Aşağıdakini yukarıya, yukarıdakini aşağıya koyacaksınız. 2'ye böl 1, 2'ye böl 30. O zaman 90. Süt 90 sa demek şişe 190'mış. Boş şişenin ağırlığı A şıkkı 190. Evet.
Bir kutudaki fındıkların 1 bölü 5'i alınıp kalanların yarısı kadar fındık kutuya eklendiğinde kutuda 48 fındık oluyor. Buna göre başlangıçta bu kutuda kaç fındık vardır? 40. Evet, ne kadar kolay bir soru. Şimdi tamam, 1 bölü 5'i alınıyor. O zaman kesir, bu şimdi ben bu şeyde hep kesirden yaptım ama aslında benim şöyle bir yöntemim var. Bu soruları böyle çözmüyorum. Orantıyla çözüyorum. 1 bölü 5'i dediğine göre kutudaki fındıklara 5x diyeyim diye başlıyorum. 1 bölü 5'i nedir 5x'in? 5x'in 1 bölü 5'i nedir? 5'ler gider x'tir. X tanesi alındıysa geriye 4x kaldı. Kalanın yarısı kadar eklersen 2x daha ekledin. O zaman 6x oldu. 6x 48 ise x eşit 8. Başlangıçta 5x vardı. 8'i koy 40. Böyle yapıyorsun. Ama kesirle de bunu söyleyelim çünkü arkadaşların kafası karışıyor. O yüzden kesirle söyleyeceğiz. Başlangıçta x tane vardı. 1 bölü 5'i alınırsa 4 bölü 5'i kalır. O zaman çarpı 4 bölü 5 kaldı. Yani 4x bölü 5 kaldı. Yarısı kadar eklersem o zaman 2x bölü 5'i eklemem lazım. Yani 6x bölü 5 eşittir 48'miş. X eşittir 48 çarpı 5 bölü 6. 6'ya bölü 1, 6'ya bölü 8. X eşittir 40. Şimdi burada aslında aynı şeyleri yapıyoruz. Sadece burada bilinmeyene ilk başta 5x demiştik. Ona göre çözdük. Burada ise x dedik. Burada baştakine x dediği için x'i söyledik. Burada baştakine 5x dediğimiz için x'i bulduk ama geldik yine 5x'i söyledik. Cevaplar aynı arkadaşlar. Bu da son soruydu. C, A, A, B, C, A, A ve B. 96 işaretlemeyi unutmuşum. B. Evet arkadaşlar, bir dahaki testte görüşmek üzere.